Ee, Tay Tayyip Bey e, İstanbul Belediye Başkanı iken Musa ile
Bu lokal bir olay değil.
Bir sohbet.
bir, bir sohbeti var biliyorsun.
Mezarlık ziyareti.
He.
Mezarlıklarla ilgili.
Şimdi Musa, şimdi Tayyip Bey'in şöyle bir şey cümlesini de hatırlıyorum.
Musa Ağacık.
Orada, orada değil mi? Başka yerde. Hemen biliyorsunuz e, mezarlıklardaki cenaze araçlarını e, işte markası da görünüyor. İşte o markayı da söyleyerek hepsini yeniliyoruz. Hiç olmazsa ölünce iyi bir arabayla gitsin, gitsin e, e, demişti. Ve biliyorsunuz Tayyip Bey'in devrimidir yine İstanbul açısından. E, mesela bir e, birisi bir, birisi İstanbul'da bir yakınını kaybettiği zaman bunu Anadolu'ya götürmek için bir sürü dert içerisinde oluyordu.
Mezarlıklar mezbelelikti.
İstanbul'da bir mezarlık bulup mezarlığa defnetmesi büyük bir dertti. Tayyip Bey'le beraber, belediye başkanı olduğuyla beraber bu hizmetlerin hepsi belediyenin hem de bila bedel e, yaptığı bir düzene kavuştu. Ve bu arabalar ta o dönemden alınan cenaze araçları biliyorsunuz değil mi? Tayyip Bey'in ısrarla söylediği cümle var ya, yani hiç olmasa bu garibanlar öldüklerinde iyi bir e, şekilde iyi bir arabayla gidip yani toprağa verirsinler dediği bir şey. Şimdi o arabaların bakımlarını bile yapmıyorlar.
Otobüslerin yapmıyorlar, metrobüslerin yapmıyorlar. Her gün ben işte yayında şey yapıyorum, bir tane veriyorum.
Ya, ya ben şimdi toplu taşıma kullanan bir insanım biliyorsun. Yürüyorum. Yürürken de işte ya bir durakta bineyim falan diye. Şimdi geçen yani yine bir tramvaya bineceğim. Oraya levha koymuşlar. Kocaman asmışlar bir bez pankart. Sizin iyiliğiniz için e, asansörleri yeniliyoruz dediler. E, şimdi ocağın yirmisindeyiz değil mi? Ben Aralık'ta <coughs> görmüştüm. Aralık, şu Kasım'da pardon. Kasım, Aralık, Ocak bitiyor. Dün yine fotoğrafımı çektim. Burada duruyor. Aynı duruyor. Ne gelen var ne bize.
Hala yeniliyorlar.
İki, o yürüyen merdivenler ni niye boşken sürekli çalışıyor? Kimse yokken sürekli çalışıyorlar. Birisi gelince dur, çalışmıyor. Yani çalışmıyor. O insanlar nasıl ki? En önemlisi söylüyorum. Hadi onu da onu da geçtik. Ya çökecek yakında o merdivenler, gitsinler Edirne Kapı'dakine baksınlar. Gitsinler e, Ulubat'takine baksınlar. Yani gitsinler e, Şirinevler'dekine baksınlar. Ya çökecek. Orada insanlar ölecek. Kimsenin umurunda değil. Kimsenin. Yani arabalar yollarda kalıyor. İşte otobüsler ve şimdi cenaze aracı yolda kalmış. Ee, bir gün o tramvaylara çıkan, yürünen merdivenler, metrobüse çıkılan merdivenler, inilen merdivenler çökecek ya. Bakım, bakım yok. Bakımsız.
Dün, dün de Sultanahmet'te bozulmuştu.
Me- metrobüsün yolunu yeniliyoruz dediler. Metrobüsün yolunu yeniliyoruz dediler. Böyle bir kampanya da yaptılar. Ya Allah aşkına metrosu, metrobüse binenler yani herkes biliyor ya.
Patates tarlası.
Ben de biliyorum. Ya Bir yer var. Evet güzel. Sonra var ya o, ben korkuyorum, biz süratli gidiyorlar ya. Yani bir lastik düşecek bir çukurun içerisinde, bir lastik patlayacak. Geçen oldu zaten bir kaza oldu. Biliyorsun. Ya böyle bir rezalet yok. Yok yani.
Ya böyle bir fırsatı böyle değerlendirmek de zeka istiyor herhalde.
Biliyorsunuz bir tane C H P'li
Özel, özel eğitim istiyor, özel eğitim.
Özel eğitim istiyor ama enteresan bir şey ya.
belediye şöyle dedi e, savunurken, hani hizmetinizi anlatır mısınız, ne yaptınız diye e, dedi ki
Bu kadar İstanbul gibi bir şans gelmiş eline.
Büyükşehir Belediyesi'nin kasasına bereket getirdi.
yok, onu onu belediye başkanı söyledi. Başka bir C H P'li şöyle dedi yayında, e, İstanbul grip olmadı en azından dedi. Sistem devam ediyor.
Ne demek o ya?
Ne demek?
Yani bozulabilirdi.
Ha.
Daha ne kadar bozulacak?
Bozulmadı böyle de, iyi de nefes almakta zorluk çekiyor. Ya izleyiciler biliyorlar ya, Allah aşkına bu Ulubatlı'nın orada e, metrodan inip de tramvaya geçenler açısından söyleyeceğim. O köprünün altına altı aydır bir kulübe yapıyorlar. Bizim bu stüdyonun dörtte biri kadar bir yer. Dörtte biri kadar.
Ya geçen gün Kağıthane'ye gittim ben.
Be, bak, bakın ben buradan ilan ediyorum. Belediye başkanı da dinliyorsa veya kim ilgileniyorsa fen işlerimle bana bir tane keser. Bak bir tane keser. Tamam mı? Birkaç tane çivi, ihtiyaçlarımı ben onu bila bedel boş vakitlerinde gidip yapacağım ya kulübeyi. Altı aydır yapamadılar. Altı aydır o kulübe yapılmadı ya. Yani şöyle diyelim. Beşe, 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 beşe dört.
Dörde dört de ya.
Beş, beş kere dört değil. Beşe dört.
yirmi metre.
Kulübe ya. Kulübe yapıyorlar. Kulübe aylardır yapıyorlar ya.